Merhaba arkadaşlar, bugün 11. dersimiz olan Segah makamındaki Gaflet ile Hakkı Buldum Diyenler ilahisinin ilk önce solfejini ve daha sonrasında ise icrasını yapacağız. İlk önce solfejini yapalım. Solfejinde 75'e 25 olan notaları da süslemeli okuyacağım. 11. derse geldik. Artık süslemeli mümkün mertebe gitmeye dikkat edeceğiz. Sol, si, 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 la, si, do, re, si, re, do, do, si, la, do, si, si. Sol, si, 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 la, si, do, re, si, re, do, do, si, la, do, si, si. Fa, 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 mi, fa, sol, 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 fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, re, do, si. Fa, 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 mi, fa, sol, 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 fa, mi, sol, fa, fa, mi, re, re, do, si. Sol, si, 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 la, si, do, re, si, re, do, do, si, la, do, si, si. Sol, si, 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 la, si, do, re, si, re, do, do, si, la, do, si, si. Eserin normal hızından bir iki tık daha yavaş icra ettim. Dileyen talim yaptıktan sonra eserin kendi hızında daha hızlı icra edebilir. Şimdi üflemesine gelelim. Üflemesinde dikkat etmemiz gereken yeden olan aynı zamanda makamın la diyezi üstten 4 kapalı tutulacak. Yani la olan notaların önünde diyez olduğu için la diyezler üstten 4 kapalı ılık üflenecek. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Fa'lar artık üstten 3 kapalı diyez. Si'ler segah si si. Bunlara dikkat ederek şimdi bu eseri üfleyeceğiz.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.